Merhabalar. on yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihinde amalgam dolgu kullanımı tüm Avrupa'da yasaklandı. Bunun için son tarihte bir Ocak yirmi, iki bin yirmi beş tarihi olarak belirlendi. Peki yıllardır kullanılan bu amalgam dolgular neden yasaklandı? Amalgam dolguların içinde bulunan civa miktarı yapım ve söküm esnasında açığa çıkmakta ve bu vücutta toksik etkilere sebep olabilmekte. Bu sebeple insan sağlığını tehdit etmekte. Uluslararası bir protokol belirlenmiş ve buna SMART protokolü denilmiş. Eğer hastalarda amalgam dolgu sökümü gerekirse SMART protokolüne uygun şekilde yapılması önerilmiştir. Biz amalgam yapımı esnasında çıkan civadan korumak adına artık kliniklerimizde amalgam dolguyu tercih etmiyoruz. Ancak var olan eski amalgam dolgunun bir şekilde sökümüne ihtiyaç varsa bu durumlarda SMART protokolüne uygun şekilde hastayı civa maruziyetinden koruyarak gerçekleştiriyoruz. Bunun için öncelikle amalgam sökümü yapılacak olan diş, rubber dam dediğimiz lastik örtü yardımıyla izole edilmekte. Ardından çift suction kullanılıp ekstra oral vakum cihazı dediğimiz cihazlarla da odadaki tüm hava vakumlanarak temizlenmekte. Hasta ve hekim aynı zamanda yardımcı personeller koruyucu önlükler giymekte. Hastalarımıza ortamdaki havayı değil, alternatif bir hava kaynağı sağlamak adına oksijen tüpü bağlamaktayız. Hekim ve yardımcı personel ise havayı solumamak adına özel maskelerle kendini korumakta. Gerekli durumlarda tedavi öncesinde ya da sonrasında hastalarımıza ekstra takviyeler önerebilmekteyiz. Bunun için hastanın genel sağlığı ve yönlendirdiği tıp doktorunun tavsiyeleri göz önünde bulundurmakta. Eğer siz de ağzınızda eski amalgam dolgulara sahipseniz ve bunların sökümüne ihtiyaç görülmüşse bunu SMART protokolü ile söktürmek için kliniğimize bekliyoruz. Sağlıklı günler.